Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte SunExpress Hava Yolları'nın Boeing 737-800'ünü açacağız. Gitti gidiyordan bir satıcıdan aldım. Çok memnun kaldım. Mesela şu Pegasus'a bir tane hediye gelmişti. Tabak, bardak altlığı gelmişlerdi. Pegasus çok sevdi.
Corendon'u uçaktan almıştık.
Aynen. Bunu açalım bakalım.
Bakalım bu sefer.
Ne çıkacak? Çıkmayabilir de.
Hı hı.
Ama şurasını yırtacağım. Ama yırtmayayım.
Öbür tarafından dene, belki daha kolay açılır.
Tamam.
Üst tarafından çıkar.
Ha açtım.
Hı.
Şöyle şurasında. Tamam. Sonunda açıldı. Uçağın gövdesi. Aa, bir şey çıktı.
Aç bakalım ne hediye.
Yine hediye galiba.
Evet, bu satıcı çok iyi.
Bence de. Hı. Acaba pervane dönüyor.
Ay, çok güzel bir anahtarlıkmış. Benim olsun bari.
Aynen, ben bu uçağın adını biliyordum ama unuttum. Söylerdim tabii ki hatırlayabilirsem.
Bu yolcu uçağı değil herhalde, değil mi? Bu küçük bir.
Değil değil. O 1950'lerde yapılmış bir uçaktı.
Tamam.
Yaşamadım ama biliyorum.
Bilen varsa yazsın. Çok hoşmuş.
Aynen. Hatta Bermuda Şeytan Üçgeni'nde 5 tanesi birden eğitim uçuşunda kaybolmuşlardı.
Gerçekten mi?
Pusulaları bozulmuştu. Aslında Bermuda şey...
Ay, bu SunExpress'in uçağı da çok güzelmiş. Lacivert beyaz.
Aynen. Ben bu videosunu izlemiştim.
En sevdiğim renklerden.
Uçakta açıyorlardı. Altına şöyle iniş takımı şeyleri vardı. Yuvaları vardı. Sadece görüntüsü vardı. İniş takımı yoktu.
Hadi tak bakalım kanatlarını, kuyruğunu, motorunu.
Aynen. Motor takılı. Şu SunExpress Hava Yolları'nı her tasarımını böyle kaplamasını çok seviyorum. Bir de şunu kanatların tersi düzü var. Böyle ters takarsan aşağı doğru bakıyor kanatlar. Ha, düz taktım.
Hı.
Böyle aşağı doğru bakınca bir sinir oluyorum. Allah. Kırıyordum az kalsın. Tamam. Şunu da şöyle biraz daha takalım.
Ha, bir tanesi motoru çıkmış. Neyse takarız, sıkıntı yok. Aa, bir tane motoru farklı bunun. Ha, değilmiş. Üzülecektim. Aa, iki tarafında da yazıyormuş. Hı, tamam, takıldı. Şu an fark ediliyor mu bilmiyorum ama mutluluktan ellerim titriyor. Çok sevdim.
Bakayım uçağa.
Bunun kanadı biraz aşağı doğru bakıyor. Şöyle yapalım.
Döndür bakalım.
Şöyle.
Sen kımıldatma, ben şey yapayım. Çok güzel. Bir de bir tarafa döndür.
Amerikan Hava Yolları kaplamasına benzettim şuralarını. Anımsatıyor sadece ama.
Çok güzel olmuş. Hadi standını da tak. Koy masanın üstüne.
Aynen. Şöyle indireyim. Tamam, maket uçak olarak 3. maket uçağım da geldi artık.
Evet.
Hadi.
Poşetleri ver böyle bu tarafa. Bunun yanındakini de ver tatlım.
Şöyle yanına da şu.
Onu şöyle sırala bakalım.
Tamam. Uçak 1.
Hadi güle güle kullan.
Uçak 2.
Tamam, gözüküyor hepsi.
Uçak 3 şöyle.
Tamam.
Şu Pegasus'la SunExpress aşırı çok hoşuma gidiyor.
Corendon da çok güzel.
Aynen, Corendon arkadaşlar söyleyeyim, reklam amaçlı kesinlikle değil, sponsor falan değiliz.
<laughs> Niye anneciğim?
Yani söylememiz gerekiyor onları. İşte konforları ve çok güzel uçuşu. Uçak bileti alırken hem ucuz, yani Sun Express de güzeldir diye düşünüyorum.
Ama Sun Express'te hiç uçmadık şimdi.
Çünkü hem Türk Hava Yolları ile Lufthansa birleşimi. Lufthansa'da bir hava yolu, Almanya'nın bir hava yolu.
Almanya mıydı?
Evet.
Hollanda mıydı? Bilmiyorum.
Almanya. KLM Almanya. Hollanda.
Tamam.
Şöyle SunExpress.
Çok güzelmiş. Hadi veda edelim.
Tamam.
Bugünlük de
Bu kadar. Başka maket uçak aldığında ve herhangi bir gelişme olduğunda tekrardan <laughs> video çekeceğim. Hepinize görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Gezerken maskenizi takmayı unutmayın.
bir de ne diyorduk? Neyi unutmasınlar? Abone olmayı.
Abone olmayı, yorum
Yorumları YouTube kapatıyor.
aynen. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.